Arkadaşlar herkese merhabalar. Bir Sarcastic videosuna daha hoş geldiniz. Bugün yine her zaman olduğu gibi bir simülasyon oyunu deniyoruz. Bu aralar simülasyon oyunlarından gidiyoruz. Ama farklı farklı içeriklerde, farklı farklı oyunlarda mutlaka oynayacağız, deneyimleyeceğiz, inceleyeceğiz sizinle beraber. Bugün Junkyard Builder Simulator oynuyoruz. Şimdi oyun hakkında her zaman olduğu gibi biliyorsunuz. Ben oyunlar hakkında size daha öncesinde herhangi bir araştırma yapıp da oyuna başlamıyorum. Bunu neden yapıyorum? Çünkü birlikte deneyimleyelim. Hem de benim tepkilerimi siz de görün. Beraberce oyunu inceleyelim, deneyimleyelim. Şimdi ben oyuna girdim ve sadece sesini kıstım. Şimdi oyunda ne amaç, yani ne yapmamız gerekiyor, oyunun amacı ne, ne yapacağız, ne edeceğiz herhangi bir bilgim yok. Ama benim ilk izlenimim, bu oyunla ilgili ilk izlenimim, şöyle söyleyeyim, Türkçe oyun ama Türkçe gerçekten kötü. Neden? Çünkü Türkçe karakterler yok oyunda. Yani örnek olarak hurdalık demiş. Hurdalık ı yok. Önemli not demiş. Ö yok. Ondan sonra karşılaşabilirsiniz demek herhalde bu. Karşılaşabilirsiniz de şey yok, ı yok. Burada <clears throat> şimdi kollarınızı sıvayın ve hurdalığa dalın demek istemiş. Ama diyememiş. Neyse. Bu bir benim oynadığım bu arada demo versiyonu ama oyun hakkında en azından bir bilgimiz olacaktır. O yüzden de bunların ben düzeltileceğine inanıyorum. Hazırsanız oyuna geçelim. Şöyle oyuna başlat diyelim. Bakalım neler olacak şimdi. Grafiklerimiz nasıl? Ay, mouse hassasiyetimiz fena değil. Abi bunu böyle, bu tuğla. Peki bir şey söyleyeceğim. Seçeneklerden kontroller, dilim. Benim dilim. Türkçe, İngilizce bir sürü dil var. Başka Türkçe bir şey var mı diye bakıyorum. Yok. Peki. Şimdi bunların tabii ne olduğunu, bu tuğla muhtemelen, yumuşak G yok burada. Bu da tuğla. Bu alaşım metal boru demek herhalde diye tahmin ediyorum. Şimdi mevcut ana görev. Herhangi bir öğeyi alın. İmlecin üzerine gelin ve ardından sol fare düğmesine basın. Bak üst taraftaki Türkçeyi düzeltmişler. Üst taraftaki Türkçe'de problem yok. Ama alt tarafta, yani ürünlerin olduğu tarafta bir sıkıntı var. Bunu da düzelteceklerine ben inanıyorum. Şimdi ne yapıyoruz? Şöyle bir bakalım. Yerde bir sürü saçma saçma şeyler var. Bunları toplayacağız diye tahmin ediyorum. Bunlar neymiş? Poşet, çöp torbası bu. Ç'de öyle olmadığı için P torbası diye geçiyor. Problem değil. Böyle bunların üzerine atlayabiliyoruz. Atlayabiliyoruz. Şöyle bir mekanımıza gidelim.
Şöyle bakalım burada. Bu ne acaba? Bilmiyorum. Yani yani bunu anlayabilmek için bir de ekmek mi bu? Bunu anlayabilmek için ayrıca bir kafa yormak gerekiyor. Neyse. Şuradan bir tuğlayı alalım. Herhangi bir öğe alın. Üzerine gelin ve ardından sol fare düğmesine basın. Bastım. Olmadı. Bastım. Şimdi bastık. Bu öğeyi aldık. Elde tutulan nesneyi sağ fare düğmesine basılı tutarak ve fareyi hareket ettirerek döndürün. Ha, tamam. Böyle bu şekilde döndürebiliyorum. O da tamam. Şu anda tutulan nesneyi klavyedeki R tuşuna basarak fırlatın. Fırlattım. Kağıt çöpünü mavi çöp kutusuna atın. Yani bunları. Bu kağıt çöpü çünkü karton. Şuraya atacağız. Attık. 8 dolar kazandık. Aldık. Attık. Bu arada ben atmıyorum. Yani gidiyor. Yanına geldiğimde otomatik olarak kendi atıyor. Bu ne? Plastik var burada. Bu ne? Bu da karışık. Anlaşıldı. Şimdi bunlardan 5 tanesini atacağız buraya. Sonra birazcık anlayalım şeyi. Ondan sonra şu kolay. Zaten biliyorsunuz ki neredeyse her simülasyon oyununda önce çöp toplattırır. Bu oyundaki amacımız komple çöp. Şimdi sarı çöp kutusunu satın alarak plastik satmaya başlayabilirsiniz. Sarı çöp kutusunu satın alarak. Bunun maliyeti 50 dolarmış. Bizim 48 dolarımız var. O zaman bir tane daha şundan satsak bir 50 dolar yaparız diye tahmin ediyorum. Evet, 56 dolarımız oldu. Plastik. Şimdi bunu nasıl alacağız? Tab'a basalım. Ha, bir de tablarımız var burada. Karakter yükseltmelerini yapıyorsunuz burada. Anlaşıldı. Pazar yükseltmelerini yapıyorsunuz burada. Yani burada karakterinizde işte hurda yığını, büyük çöp yığınları, büyük çöpte daha fazla çöp. Buradan level'ları yükseltiyorsunuz. Yaptığınız şeylere göre değişiyor bu. İlerlemeye göre değişiyor. Bu da hakeza öyle. Depo yükseltmeleri. Bu level 0'dayız. Level 1 için 500 dolara ihtiyaç var. Kargo konteyner yükseltmeleri. Bunlar ne? Bunlar da yükseltmelerimiz. Peki başka nelerimiz var? Peki ben bu sarıyı nasıl alacağım satın almak için? B'ye basacağım. 50 dolar verdim ve B'den bunu satın aldım. Evet. Şimdi buradaki plastikleri alıyorum. 10 dolar. Plastiklerin tanesi 10 dolarmış. Şimdi oyunun gidişatını anlayacağız. Şimdi şu yığınlardan bir ön şeylerden bir kurtulalım. Şimdi bize muhtemelen oyunun şu anda kontrolleri için, ondan sonra şeyleri için, işte mouse hassasiyeti için ya da neyi ne şekilde yapmamız gerektiğini anlayabilmemiz için böyle bir şey veriyor. Bu arada oyunun kontrolleri güzel. Grafikler de kötü değil. Onu söyleyebilirim. Yani ne simülasyon oyunları gördük.
Üzerinde şey yoktu yani. Mouse yoktu yani. O derece kötü simülasyon oyunları gördük. O yüzden de bunun şu anda hassasiyeti iyi. Şimdi katı atık mı bu? Karışık atık çöp kutusu. Maliyeti 75 dolar. Bizim 56 dolarımız var. O zaman birazcık daha plastik. Bu 8 dolar değil mi? Şunlar yakınlardayken şunları atalım. Bunlar da şey. Şunları da atalım. Şöyle bir 75 dolar yap, 74 oldu. 84 oldu. Şimdi bunu B tuşuna basıp aldık. Şimdi artık bunları bunun içine atabiliriz. Yani şu anda çok bir şey hissettirmedi oyun ama ileriki safhalarda bakalım neler olacak. Böyle bizi vay falan diyebileceğimiz bir şey çıkacak mı? Şu anda 3 tane farklı çöpümüz var. Bu çöpleri atarak şu an para kazanıyoruz. Çöp torbasını karıştır. Çöp torbasını karıştır. 05 çöp torbasını karıştır diyor. Çöp torbasını karıştır ne demek? Çöp torbasını karıştırıyorum işte. Peki bu mavileri ben bunun içine koyuyorum. Bu yukarıki taraftakiler niye acaba şey olmuyor? Hiç düşmüyor. Çöp torbasını karıştır ne demek abi? Bu ne? Bu hurda arabası. Ha, bunun üzerine bunlardan alıyoruz. Alalım bundan bir tane. Paramız var. Ha, bir. Yani 5 tane alıyor bu. Onu anladık. Peki bu yukarıki taraftakileri ha, bunu bu, ay, burası biraz saçma olmuş ya. Bu ne acaba? Şunu bir çekelim. Bu ne? Hurda presi. Hayır, daha demin şimdi 5 tane atık var dedik. İşte 5 tane çöp torbasını karıştır. Ne demek acaba o? 5 tane çöp torbasını karıştır. Çöp torbasını karıştır. Arabayı anladık. Bu çöp poşetlerini, bu da lastiklerimiz var. Burada karton kutularımız var. Bu ne? Moskova vücut. Bu ne? Metal bu da. Tamam. Peki bir yukarıki taraf niye güncellenmiyor? Ha, burada left kontrole bastığımızda bir şeylere mi vuruyoruz? Aa, ilginç. Bunlara vuramıyorum. Bunlara vurunca para alıyorsunuz. Sol kontrole bastım bu arada. Sol kontrole basınca bu çıktı. Buna basınca ne oluyor? Para geliyor. Arabaya bir şey yapamıyoruz. Bu ne? Plastik. Bunları almaya gerek yokmuş ki.
Sadece daha fazla, daha az para veriyor şunun içine atmaktan. Bu 3 dolar veriyor, o 10 dolar veriyordu. Ya şunu anlayamadım ben sadece. Şimdi bunu tamam, yine kontrole bastık. Şimdi bu çöp poşeti değil mi? Çöp poşetine geldim. Karışığın içine attım. Ha, bak yanlış konteynere gidince para, tamam. O zaman doğru yere atıyorum ben. Doğru yere atmama rağmen bana 15 doları veriyorsun ama yukarıda oynamıyor. Bu biraz bug olabilir gibi bir tahminim var. Eğer bilenler varsa yorumlara yazabilirler arkadaşlar. Şimdi oyunun bu ne? Büyük çöp yığını. Büyük çöp yığını yükseltmek için bilmem ne satın alma lazım diyor. Bu ne? 10.000 dolarlık bir şey. Bu neymiş böyle? Ha, vinç bu, vinç. Ha, vinçle. Tamam, anlaşıldı. Vinçle şey yapıyoruz. Bunlar ne? Sarı petroller. Bunları metal bölümüne koyacağız. Ya anlayamadım. Şimdi şunu aldım ben. Tamam, doğru yere koyuyorum. Mix'te koydum. Yukarıki taraf benim görevim bitmiyor ki. Görevden aşağı inmiyor. Şu ne? Şurada turuncu bir şey var. Bu neymiş? Buradan yukarı da çıkamıyorum. Bu ne? Burada press bu da. Demek ki burada press. Şimdi çöp torbası. Al. Bence bu oyunda bir bug var arkadaşlar. Çünkü burada yapılacak daha farklı bir şey yok. Burada bu kadar çöp torbası var. Ben bunların hepsini tamam hadi attığımı düşünelim. Ama yukarıki tarafta baksanıza şey oynamıyor hiç. Peki şu metali de alayım. En azından burada kaç dolarmış? 100 dolarmış. Ah. 12 dolar. Ah. Ama başka bir amacım yok ki. Arkadaşlar bence bakın ben size bu oyunda eğer bu bug çözülürse yapabileceklerinizi anlatıyorum. Bence. Burada görmüş olduğunuz şeyleri ayrıştırarak bu kutulara atıyorsunuz, para kazanıyorsunuz. Şurada bir tane arabanız var. Arabaya birden fazla şey koyup atabiliyorsunuz. Hatta alalım şunu. Bu arabanın şeyi çok kötü ya. Şunu Q'la mı alıyoruz? Q'la aldık. Arabanın şeyi ilginç ya. Neyse geldik böyle bunun yanına. Tekrar Q'ya bastık. Şimdi neydi bu? Bunu aldık. Heh, atamadık. Heh. Burada arabası.
Gel buraya. Attım. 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 Şimdi bu hurda arabasının da işlevi bu. Yani başka bir yerden başka bir şey getirmek. Sonra şuradan bir tane metal bilmem ne alıyorsunuz. Götürüyorsunuz bunu tekrar buradaki metale satıyorsunuz. Sonra bunun muhtemelen aynısının paletleri var, tahtaları var vesaire. Sonra buradaki arabalar var. Bu arabaları şuradaki pres, şuraya bir tane pres alıyorsunuz para kazanıp. Nerede pres? Bakın şuraya bir tane pres, hurda pres var. Bu arabayı alıyorsunuz. Burada bu hurda prese koyuyorsunuz. Ondan sonra ondan para kazanıyorsunuz. Ondan sonra bu ne? Büyük çöp kutusu tabanı. Metal. Sonra neyse. Şunları, bu lastikler ne yarıyor acaba? Burada lastik var mı? Lastikle plastik aynı şey mi? Hayır abi, gel buraya. Bakayım. Onu da alamıyorum ki oradan. Aklıma bir şey geldi. Şuradaki araba lastiklerinden, neredeydi araba lastikleri? Hı. Şu araba lastiğini alıp şu arabaya takabiliyor muyum acaba? Şöyle. Saçma bir şey oldu. Neyse. Sonra geliyorsunuz, burada vinç var. Vinçle daha büyük şeyleri alıp işte ya hurda presine koyuyorsunuz. Bakın zaten şurada şöyle gözüküyor. Hurda presine bunu buradan çekiyorsunuz. Hop, mıknatısla buradaki hurda prese koyuyorsunuz. Oradan para kazanıyorsunuz. Sonra şöyle bakıyorum etrafa. Ne burada? Metal sandalye. Bu ne burada? Bu bilmem nenin kapağı. Yani hadi bunları bitirdik diyelim. Burayı tertemiz yaptık. Sonra bu arabaya binip bir yere gidebiliyor muyum? Böyle bir kamyonumuz var ama bu kamyonla bir şey yapabiliyor muyum? Görünürde yapamıyorum. Belki orijinal yani şeyinde yapılıyor olabilir. Bu neymiş burası? Eritme potası. Ha, burada da metali eritebiliyorsunuz isterseniz. Vesaire vesaire. Yani arkadaşlar kısacası oyunda işte kutular var. Plastik ayrıştırıyorsunuz. Metal ayrıştırıyorsunuz. İşte kağıt ayrıştırıyorsunuz. Sonra hurda arabalar var. Hurda arabalarla bu şurada görmüş olduğunuz vinçlerle bir şeyler yapıp pres atıyorsunuz. Hurda presini atıyorsunuz. Ondan para kazanıyorsunuz. Ondan sonra çöp yığınlarınız var. O çöp yığınlarını atıyorsunuz, yine para kazanıyorsunuz. Muhtemelen demosu bu. Orijinal çıkmadığı için bilemiyorum ama bu ne? Araba kırıcı. Bir de araba kırıcı varmış burada. Arabayı kırıyormuş. Ondan sonra hurda pres sokuyorsunuz. Ya da önce hurda presi sokup sonra kırıyorsunuz vesaire. Sonra da şu kamyonla herhalde çevre yakınlara Yani hurda toplamaya gidiyorsunuz. Bu başka bir amacı yok. Ama böyle şu anda bir bakta kaldı. Şurada bakın mavi mavi parlıyor, görüyorsunuz. O mavileri yani nereden baksanız belki 30 tane atmışımdır. O 30 tanenin şu anda hiçbirini kabul etmedi. Eğer yapabilen varsa yorumlara yazarsa sevinirim. Ama benim gördüğüm, bir de burada bir beton var. Bu betonu anca şöyle böyle kırıp alırsınız. Tuğlayı da öyle. Neyse, yani sonuç olarak baktığınızda oyunun amacı işte böyle hurdaları ayrıştırmak. Ondan sonra onlardan para yapmak. Eğer dediğim gibi demo versiyonu haricinde orijinal, yani tam sürümü çıktığında muhtemelen de diğer yani çevredeki yerlere gidip onları oradan yine hurdalar toplayıp bu şekilde ayrıştırıp para yapabileceğinizi tahmin ediyorum. Emin değilim, tahmin ediyorum. Çünkü oyunun bence bakta kaldı, bakta kaldığı için ilerleyemiyorum. Ama en azından oyunun mantığını gördük. Bu oyunun hani kontrollerini gördük. Ama keşke oynayabilseydik. Yani alıyorum. Bakın atıyorum. Şimdi çöp torbasını karıştır. Çöp torbasını karıştır. Çöp torbası. Başka çöp torbası var mı? Bakıyorum. Bunlar tamam. Bunlar çöp torbası zaten. Çöp torbasını karıştır. Arama yap. Sat veya arama yap. E karıştır. Şimdi çözdü. Çöp kutu... Ay tamam ya. Buraya geliyorsunuz. Çöp poşetinin içine çöp torbasını siyah karışık atık kutusuna at. Şimdi çözdük olayı. Tamam. Devam ediyoruz. Kırmızı metal konteynere metal hurda atın. Metal hurda, metal hurda. Şu metal hurda. Al bunu. Attım. Bu metal hurda attım. Burada metal hurda attım. Bu da mavi. Bu da kırmızı metal konteynere metal hurda atıyorum. 4 oldu. Bu da şöyle 5. Nerede? Yere mi düşürdüm? Taşıyorum. Taşıyorum. Böyle döndürüyorum ve bırakıyorum. Böyle atmak istiyorum. Evet. Hurda sepetine 5 çöp koyun. Bu öğeyi alın ve hurda sepetinin üzerine sürükleyin. Şimdi arkadaşlar. Daha demin tabi bulamadık vesaire vesaire ama görmüş olduğunuz gibi oyunun özünde Bulduğunuz ya da elinizde olan hurdaları alıp burayı tertemiz yapıyorsunuz buradaki şeylerle beraber. Ondan sonra şu çöp torbalarının içinden mesela bir tane çöp torbası bulayım. Çöp torbalarının içinden E'ye bastığınızda işte ne çıkıyor? Plastik şey, trafik kolisi çıktı mesela. İşte bundan ne çıktı? Yine metal bir parça. Bu ne? Bir dolap kapısı çıktı. Bu ne? Karton kutu çıktı. Yani bunun içinden de böyle şey yapıp bir ürünler çıkartıp bunları da paraya çevirebiliyorsunuz. Onun haricinde demin bahsettiğim hurda presimiz var. Şurada yakma fırınımız var. Şurada araba kırıcımız var. Şurada vinçimiz var. Şurada da presimiz var. Hurda presimiz var. Bunları kullanarak elinizdeki hurdaları değerlendirmeye çalışıyorsunuz. Para yapmaya çalışıyorsunuz ve kazancınızı böyle sağlıyorsunuz. Dediğim gibi demo versiyonunda eğer şey varsa, hani dışarıdaki alanlarda bir şeyler toplayıp da oradan da para kazanma gibi bir durum varsa tabii ki daha güzel. Çünkü belli bir süre sonra buradaki bütün hurdaların hepsi bitecek ve hiçbir şey yapmadan kalacaksınız. O yüzden de dışarıdan bir hurda gelmesi gerekiyor ve oradan para yapacaksınız vesaire vesaire. Yani arkadaşlar oyunun mantığı fena değil, güzel ama da geliştirilmesi lazım. Yani bu belli bir süre sonra böyle şeye saracak, tekrara saracak. Tekrara sardıktan sonrasında da oynamayacaksınız. Keyif almayacaksınız en azından ama hani mantık olarak baktığınızda oyun aslında fena değil. Şeyi güzel, mantığı güzel, kontrolleri güzel. Mesela şunların arasında daha demin 15 dakikada arayıp arayıp da videoyu bitirmek üzereyken şunu gelip yanına E'ye basmayı akıl etmesek oyun yürümeyecek. Ama gördüğünüz gibi bunlardan da böyle bir şeyler çıkıyor. Ama sonuç olarak bunlar da bitecek. Bunlar da biteceği için ya elinize ne kalacak? Hiçbir şey kalmayacak. O yüzden de gideceksiniz dışarıdan. Aha para. 300 dolar çıktı şeyin içinden, torbanın içinden. Aha bir para daha. Bu ne? Of. Dur almayacağım onu. Bu ne? Boru. Bir boru bir para. Bir boru bir para. Plastik başı şey kutu. Yani böyle böyle oyunun içinde bir şeyleri ayrıştırıyorsunuz ve para yapıyorsunuz. Umarım yardımcı olmuştur. Oyun hakkında size bir şeyler şey yapmıştır, anlatmıştır. Yani böyle canınız sıkıldığında hani böyle keyif zaman geçirmek isterseniz güzel oyun. Dediğim gibi hani kontrolleri güzel. Mantığını da beğendim. Ama yani belli bir süre sonra sürüncemeye girecek ve oyun tekrara düşecek. O yüzden de inşallah oyunun ileriki safhalarında ya da orijinal versiyonunda güzel bir farklılık vardır. Dışarıdan da böyle hurdalar alıyor olabilmeliyiz bence.
Arkadaşlar umarım videoyu beğenmişsinizdir. Umarım size yardımcı olmuştur. Oyun hakkında biraz bilgi verebilmişimdir. Videoyu beğendiyseniz beğen butonuna tıklamayı unutmayın lütfen. Şunları da açayım ya. Bir yerden bir daha para çıkmadı ha. Neyse, kanala abone olursanız çok memnun olurum arkadaşlar. İzlediğiniz için teşekkür ederim. Şimdilik hoşça kalın.